Dalında bir yaprak görmedim usta. Murat yalan imiş, umutsa hayal. Böyle yaşamaktan ben bıktım usta. Ben bıktım usta. Böyle yaşamaktan ben bıktım usta.
Müslüm Gürses, o Türk arabeskinin ustası, milyonların babası. on iki yıl geçti aramızdan gideli.
Yar yanımda yoksa en büyük hasret, sevdasız geçecek ömüre hayret. Gönülde açmazsa solacak elbet, çiçeklerle dolu dallar utansın.
Müslüm Gürses, yedi Mayıs bin dokuz yüz elli üçte Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesinde dünyaya geldi. Henüz üç yaşındayken ailesiyle Adana'ya göç etti. Eğitim hayatına devam edemedi. Terzi ve ayakkabı tamircisi olarak çalıştı. Ancak müziğe olan tutkusu onun kaderini değiştirdi.
Herkesin acısı sevgisi kadar güzelmiş, çirkinmiş ne fark eder ki? Deli gibi sevmek ruhumuzda var.
bin dokuz yüz altmış yedide annesinin desteğiyle bir çay bahçesinde düzenlenen ses yarışmasına katıldı ve henüz on dört yaşında birinci oldu. Ardından gazinolarda sahne almaya başladı. Gürses soyadını da o yıllarda kullanmaya başladı.
Sen kibritin hiç yanmayan ucunda, birinin hayatından geçmiş oldu.
Sadece müzikte değil, sinema dünyasında da iz bıraktı. otuz sekiz filmde rol alan Gürses, Yeşilçam'da arabesk temalı yapımlarla seyircinin karşısına geçti. bin dokuz yüz seksen altıda çocukluk hayranı olduğu ünlü oyuncu Muhterem Nur'la hayatını birleştirdi.
Bana bıraktın bütün bu hayatın, yaşanan aşkların değeri yok artık. Ben sensiz olamam artık, anlıyorum. Sen kadınım,
Sanat yaşamı boyunca farklı müzik türlerine açık oldu. Murathan Mungan'la birlikte Aşk Tesadüfleri Sever albümünü çıkardı. Bob Dylan, Leonard Cohen ve David Bowie gibi sanatçıların bestelerini kendi yorumuyla seslendirdi.
çünkü sen çölüme yağmur oldun.
Sen geceme gündüz oldun.
on beş Kasım iki bin on ikide bypass ameliyatı geçiren Müslüm Gürses, sağlık sorunları nedeniyle uzun süre yoğun bakımda kaldı. üç Mart iki bin on üçte hayata veda etti. Zincirlikuyu mezarlığında toprağa verildi.
Senin gülen yüzüne kurban bu serseri kalbim. Ama karar ver, tutamıyorum zamanı.
yetmiş sekiz albüm, sayısız hit şarkı ve milyonların hafızasına kazınan bir efsane. Müslüm Gürses ölümünden sonra da şarkılarıyla yaşamaya devam ediyor.
Benim için önce Tanrı, sonra sensin. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.